Merhaba teknohaber TC takipçileri, ben Nimet Tuğba Öz. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Bu videomuzda Addon Domain nasıl eklenir konusuna değineceğiz. Bir web adresimiz var ve yeni bir domain aldık. Kullandığımız hosting planı dahilinde birden fazla web sitesi barındırabilme özelliği var. Yeni aldığımız domain için ise bu özellikten dolayı yeni bir paket almamız gerekmiyor. Ya da farklı bir durumdan dolayı da Addon Domain eklemek isteyebiliriz. Örneğin arkadaşınızın bir web sitesi var. Kendi hosting planınız dahilinde arkadaşınızın web sitesini de barındırmak isteyebilirsiniz. Bu durumda yapmanız gereken cPanel'den yeni domaini Addon Domain olarak eklemeniz gerekiyor. cPanel'imize giriş yapıyoruz. Addon Domains'e tıklıyoruz. Create an Addon Domain. New Domain Name. Buraya yeni domainin ismini yazıyoruz. Burada otomatik olarak subdomain'in başlangıcını kendisi oluşturuyor. Create FTP'ye bir tik atıyoruz. Çünkü FTP oluşturacağız yeni domain'e. Bu kısımdan Password Generate kullanmanızı tavsiye ederim. Ben o şekilde yapıyorum. Sonra şifreyi oluşturuyorum. Yalnız ben başlarında www olsun istemiyorum. Bunu sildim. Çünkü root'ta diğer klasörlerim www'süz oluştu benim. Aynı olsun. Şifreyi oluşturduk. Addon Domain'e tıklayacağım. Domainin oluştu. Yeni domain düzenlendi. Buradan Home'a tıklayalım. Gördüğünüz gibi inanankalpler.com oluşmuş. Bu konuda bize desteklerini esirgemeyen sordum.net'in admini Velociraptor'a teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız sağ alt köşedeki like butonuna tıklamayı unutmayın. Bizi sosyal ağlarda da takip etmeyi unutmayın. Twitter teknohaber TC, Facebook teknohaber TC, YouTube teknohaber TC. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.